Merhaba, ben Miray Kaplan.
Merhaba, ben Nimet Eliz Yağcı.
Biz Afyonkarahisar'da Sülün kasabasında Sülün Bolu Mubat Açık Gazoğlu Ortaokulu'ndan katılıyoruz bu yarışmaya. Bizim takımımızın adı Turkish Delight. Biz Teknofest yarışmasında engelsiz yaşamlar kategorisini seçtik. Ve bu kategoride yürüme engeller için bir proje hazırladık. Projemizin adı 3 eksenli elektrikli engelli sandalyesi. Biz bu projeyi araştırdık ve yürüme engellilerin kullandığı elektrikli sandalyelerin ileri, geri, sağ ve sola gidebildiğini fark ettik. Ama yürüme engellilerin hayatlarında yaşadığı sorunlardan biri de sandalyenin yüksekliğinden daha yüksek olan bir yere ulaşamamaları ve başkasının yardımıyla bunu yapmaları. Şimdi de arkadaşımız projemizi anlatacak.
Öncelikle biz tasarladığımız gövdeyle, yani ana alt gövdesi tasarladık biz sandalyemizi. Sandalyemizi tasarlarken Lego'nun EV3 setinden yardım aldık. Kontrol ünitesini sandalyemizin arka kısmına yerleştireceğiz. Dişli rayımızla buraya yerleştireceğiz. Bu şeyin koltuk olduğunu düşünürsek bu motorla dişli çarkın buraya yerleştirilip, yani üçüncü motorunda yerleştirilip yukarı aşağı inmesini çıkmasını sağlayacağız.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkürler.
Görüşmek üzere, bay bay.